Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere el açması tavada nefis börek tarifim var. Dilerseniz bu güzel tarifimize hemen geçelim. Böreğimiz için dört su bardağı unu herhangi bir kabın içerisine aldıktan sonra havuç şeklinde açalım ve malzemeleri ilave edelim.
Medike.
Toplamda üç tane yumurta,
Medike. Medike.
diğerini sen dök. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi,
Aha.
bir tatlı kaşığı tuz, biraz karıştıralım.
Medike.
Bir çay bardağı da su ve hamuru yapmaya geçelim arkadaşlar. Suyu ilave ederken kontrollü bir şekilde ilave edin arkadaşlar. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişkenlik gösterir.
Bir. Omumake.
Unun kıvamı da tabii ki değişkenlik gösterebilir. Eğer ki su az olursa biraz daha su ilave edebilirsiniz. Hamuru toparladık arkadaşlar. Şimdi böreğimizi yapmaya geçelim.
Ben.
Hamur kartıyla dört eşit parçaya bölelim. Daha sonra yapmış olduğumuz hamurları beze yapıp kenara alalım.
Hani gittim.
Hamuru sadece merdaneyle açtık. Çok ince de yapmadık. Normalde bunu herkes çok rahatlıkla evinde yapabilir. Normal kalınlıkta yaptım arkadaşlar. Yufka kadar ince yapmadım. Daha sonra açmış olduğumuz yuvarlağı keselim. dört eşit parçada böreklerimizi yapacağız arkadaşlar. İçerisine sadece kaşar peyniri rendeleyip koydum arkadaşlar.
Beni.
Bunu beyaz peynir de koyabilirsiniz.
Mako.
Peynirleri koyduktan sonra kenar kısımlardan iç kısma doğru katlayıp daha sonra sıkı bir şekilde saralım. Tekrar kenar kısımdan katlayıp arkadaşlar üzerine <laughs> Elizan durur musun? Üzerine hamuru kapattıktan sonra saralım. Aynı işlemi bütün parçalarda tekrarlayalım.
Baba.
İlk öncelikle böreklerimizi yaptıktan sonra bir tane yumurtayı iyice karıştıralım. Ve yanımızda da elli gram beyaz susam aldık arkadaşlar. Böreğimizi yaptıktan sonra yumurtaya bulayalım.
O. O.
Beyaz susama tekrar bulayalım. Bu şekilde bütün böreklerimizi hazırlayalım. Böreklerimizi susama buladıktan sonra kızartmaya geçelim. Herhangi bir tavanın içerisine bol sıvı yağ alalım. Yağın ısındığını kontrol edelim arkadaşlar. Yağ ısındıktan sonra hazırlamış olduğumuz börekleri yağın içerisine bırakalım.
Ani. Mama. Yapayım.
Böreklerimiz hazır arkadaşlar. Nefis oldular gördüğünüz gibi. Çok rahatlıkla herkesin yapabileceği pratik el açması tavada börek arkadaşlar. Susamıyla farklı bir lezzet kattı. Sizin için bir de tadına bakayım arkadaşlar. Bu lezzetli böreği sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.